altı yaşındaki Timmothy Pitzen, Mayıs iki bin on birde Illinois'daki okulundan annesi Amy tarafından alındı. Timmothy bu andan sonra bir daha görülmedi. Yüzlerce tanık, az sayıda ipucu ve annesinin talihsiz sonu vakayı ilginç kılmaya yetti. Timmothy Pitzen Ekim iki bin dört doğumluydu. James ve Amy Pitzen'ın tek evladıydı. Aile iki bin altıdan beri Illinois Aurora'daki evlerinde yaşıyordu. Timmothy çok cana yakın, her zaman gülümseyen, eğlenceli bir çocuktu. Ailesiyle beraber hayvanat bahçesine gitmeyi, pizza ve hamburger yemeyi severdi. Büyük annesi Linda şöyle diyordu: Tim harika, küçük bir çocuk, enerji dolu. Tim'in son günü. on bir Mayıs iki bin on birde baba James, oğlu Tim'i Greenman İlkokulu'ndaki anaokul sınıfına bıraktı. Oğlu arabadan indiğinde sanki olacakları önceden hissetmiş gibi onu çok sevdiğini söyledi. Tim de yürürken bir anda babasına döndü ve seni çok seviyorum baba dedi. Dakikalar sonra Tim'in annesi okula geldi, öğretmenine ailevi bir sorunları olduğunu, Tim'i acilen okuldan alması gerektiğini söyledi. Okul yetkililerinin yapabilecekleri bir şey yoktu. Bir anne pekala evladını okuldan alabilirdi. Tim'in annesi Amy o sabah depresyon önleyici haplarını almamıştı. Amy'nin geçmişinde birden fazla intihar girişimi vardı. Daha önce evi terk edip yalnız başına uzaklara gittiği biliniyordu. Ancak bu kez Tim'i de yanında götürüyordu. Aileyi tanıyanlar Amy'nin derin depresyon nöbetleri geçirdiğini ve dengesiz hareketlerde bulunduğunu biliyorlardı. Ama aynı zamanda şefkatli bir insan, sevgi dolu bir anne olduğunu da biliyorlardı. Daha önce hiçbir insana kötülük yaptığı görülmemişti. Söz konusu oğlu olduğunda ona asla zarar vermezdi. Diğer yandan o bir hastaydı. Hastalık onu ele geçirdiğinde insanların tanıdığı, bildiği Amy'ye dair hiçbir şey kalmıyordu. Baba James o gün öğleden sonra evinde oturmuş oğlunun okuldan gelmesini bekliyordu. Tim'in eve dönüş saati geldiğinde onu karşılamak için dışarıya çıktı. Okul otobüsü kaldırımın kenarına yanaştığında inenler arasında oğlu Tim yoktu. James, oğlu Tim'in otobüse binmediğini öğrendiğinde paniğe kapıldı ve hemen okulu aradı. O anlarda annesi Amy'nin Tim'i saatler önce okuldan aldığını öğrendi. Amy'yi aradığında yanıt alamadı. O anda odağını Amy'nin ailesine çevirdi. Belki de onlar Amy'nin Tim'i neden okuldan aldığını biliyorlardı. James o gün Amy'nin annesi ve kardeşiyle görüştü. Ancak her ikisi de o gün Amy'yi ne görmüş ne de konuşmuşlardı. Böylelikle James'in gergin bekleyişi başladı. Bir şeylerin ters gittiği artık aşikardı.
on iki Mayıs iki bin on bir'de James, oğlunun kaybolduğunu polislere bildirdi. Tim, kahverengi gözlü ve saçlı, yüz yirmi yedi santimetre boyunda, yirmi sekiz kilogram ağırlığındaydı. Üzerinde bir tişört, altındaysa yeşil bir şort vardı. Annesi Amy, bir altmış sekiz boyunda, seksen beş kilogram ağırlığında, kahverengi gözlü ve saçlı beyaz bir kadındı. Tim altı, Amy ise kırk iki yaşındaydı. O anlarda Amy'nin telefonu kapalıydı. Saatler sonra o telefon açıldı ve bir arama yapıldı. Amy eşi James'i aramadı. Onun yerine James'in abisini aradı ve ona "Tim benim yanımda. O ve ben iyi olacağız. Tim güvende" dedi. Görüşmenin bir noktasında Amy şu ifadeleri kullandı. "Tim benim oğlum, o bana ait." Baba James eşinin neden kendisini aramadığını bilmiyordu. O esnada o da aynı evdeydi ve görüşmeye şahit olmuştu. Arka planda Tim'in sesi vardı. Yani bu dakikalarda Tim hayattaydı ve annesiyle bilinmeyen bir yerdeydi. Ekipler hemen Amy'nin nerede olduğunu öğrenmek için çalışmalara başladılar. Amy o gün neredeydi? Amy, Tim'i okuldan aldıktan sonra sabah saat on gibi bir tamirciye gitmişlerdi. Amy bu tamirciye aracını bıraktı. Dakikalar sonra bir tanık anne ve oğlunu Brookfield hayvanat bahçesinde gördü. Öğleden sonra saat üç civarında yeniden tamirhaneye geldiler ve aracı alıp gittiler. Bu andan sonra Amy aracını Illinois'daki bir otele sürdü. İkili geceyi bu otelde geçirdi. Sonraki gün Wisconsin'deki Kalahari Resort'a gittiler. Ödeme yaptıkları esnada ikili güvenlik kameraları tarafından görüntülendi. Tim ve annesi aynı karedeydi. Amy, annesi ve James'in abisi de dahil olmak üzere birkaç aile üyesiyle görüştü. Onlara Tim'in güvende olduğunu, herhangi bir tehlike yaşamadıklarını anlattı. Amy annesine şunları söyledi. "Biz iyiyiz, bizi merak etmeyin. İki güne kalmaz eve dönmüş oluruz. Biraz yalnız kalmaya ihtiyacım vardı. Bunun bana iyi geleceğini düşünüyorum. Zamana ihtiyacım var. Merak etmeyin, geri döneceğiz." on birinci arama arkadan Tim'in sesinin geldiği andı. Tim aç olduğunu söylüyordu. Cep telefonu kayıtları bu aramayı Sterling şehrinden yaptığını gösteriyordu. Sinyal yüz seksen kilometrelik bir otoyolun yakınlarını işaret ediyordu. on üç Mayıs saat akşam yedi civarında Amy, Illinois'un batısındaki bir mağazadan bir kalem, not kağıdı ve zarf satın aldı. Bu anlarda oğlu Tim yanında yoktu. Güvenlik kameraları onun tek başına mağazaya girdiğini ve tek başına çıktığını doğruladı. Dakikalar sonra başka bir mağazada yine tek başına görüldü.
Amy, gece yarısına doğru saat yirmi üç on beşte evinden yüz yirmi kilometre uzakta bir motel odasında bileklerini keserek intihar etti. Öğlen saat on iki otuzda otel personeli temizlik için odasına girdiğinde Amy yerde ölü halde yatıyordu. Yanındaysa bir not vardı. Yarattığım kargaşa için herkesten özür diliyorum. Oğlum Tim'i asla bulamayacaksınız. O güvende. Onunla ilgilenecek insanlar var. İçim rahat. Artık hepimiz güvendeyiz. Baba James, oğlu Tim'e dokuz yüz on biri nasıl arayacağını öğretmiş, adının, fotoğrafının ve parmak izinin olduğu kimlik kartını yanında taşımasını tembihlemişti. O kart Amy'nin odasında bulundu. Amy son gecesinde aşırı dozda antihistaminik aldı. İntihar ettiğinde kendinde değildi. Kötü de olsa onun sonu belliydi. Peki ya oğlu Tim, o neredeydi? Baba James Pitzen. Ahşap parmaklıklı ön verandası olan ufak bir evimiz vardı. Tim kibrit kutusundan yaptığı arabalarla oynardı. Bisikletiyle eve gelirdi. Gri kedisine sarılır ve evin bahçesinde oynardı. Bir gün koşarak eve girdi. Yanıma geldi ve baba beni özledin mi diye sordu. Ne demek istiyorsun Tim dedim. Sokağın aşağısındaki eve gittim. Sanırım biraz geç oldu. Beni özlediğini düşündüm dedi. Kafamı salladım ve güldüm. Tim için arka tarafta bir ağaç ev inşa etmeye başlamıştım. Oğlumla alakalı hatırımda kalan son hatıralar bunlar. Ekipler otelde incelemeler yaptılar. Ancak Tim'e dair hiçbir iz yoktu. Amy bu otele yalnız gelmişti. Tim'e ne olduysa çok daha önce olmuş olmalıydı. Gerisinde bıraktığı notta Tim'in güvende olduğu ve kimsenin onu bulamayacağı yazıyordu. Bu da ilk anlarda baba James'in içini biraz ferahlattı. Muhtemelen Tim iyiydi. Şimdi yapılması gereken tek şey onu bulmaktı. Amy'nin telefonu iki yıl sonra bir kadın tarafından otoyolun kenarında bulundu. Kadın, telefonun önemini bilmediği için onu yeni bir telefona ihtiyacı olan kardeşine vermişti. Telefon iki yıl kadar bir rafın içerisinde bekledi. Ancak ortaya çıktığında içinde işe yarar herhangi bir şey yoktu. Yalnızca rehber numaraları. Amy e-postalarını silmiş ve birçok sosyal medya hesabını askıya almıştı. Ekiplerin yaptığı alan araştırması sonuç vermedi. Polisler, güvenlik kameraları, motel odasındaki makbuzlar ve tanık ifadeleri arasında gidip geldiler. Günlerce Amy'nin rotasını takip ettiler. Onu gören herkes de alışveriş yaptığı her mağazayla görüştüler. Ancak her defasında çıkmaza düşüyorlardı. Tim bir yerden sonra resimden çıkıyordu. Günler sonra ortaya çıkan bu fotoğrafta Amy ve Tim tatil beldesindeki otele giriyorlar. Amy daha sonra bir dükkanda görüntüleniyor. Yanında Tim yok. Bir gün sonra intihar edeceği otele gidiyor ve yine yanında Tim yok. Tim'e her ne olduysa bu görüntüden sonra olmuş.
Amy ve James'in evliliği nasıl gidiyordu? Son aylarda çiftin arası pek iyi değildi. Amy, James'in ailesiyle pek anlaşamıyordu. İntiharından günler önce eski eşine bir mesaj attı. James bunu öğrendiğinde ikili arasında sert bir tartışma yaşandı. James, Amy'ye artık bir karar vermesi gerektiğini, kiminle olmak istediğini açıkça söylemesini, bu saçma oyuna bir son vermesini söyledi. Eğer böyle devam edecekse James boşanacaktı. Bir boşanma olduğunda oğlu Tim'i annesi Amy'ye vermek istemiyordu. Bunu açıkça Amy'ye söyledi. Oğlunun velayetini almak için her şeyi yapacağını, hiçbir savaştan kaçmayacağını, oğlunu ona bırakmayacağını aktardı. Belli ki Amy bu tehdidi ciddiye aldı. Hastalığının da etkisiyle iyice paranoyaklaştı. Polislere göre tam da bu anlarda Amy oğlunu başka bir aileye vermeye karar verdi. Tim'i üvey bir annenin büyüteceği fikri onu yiyip bitirdi. Bunun olmaması için her şeyi yapardı. Amy belki de Tim'i kendi elleriyle bir üvey anneye verdi. James, Amy ile olan ilişkisini de anlattı. Onun daha önce birden fazla kez intihar girişiminde bulunduğunu, depresyon ilacı aldığını, Tim'in kaybolmasından günler önce kavga ettiklerini söyledi. Ben şehir dışındayken eski eşiyle yemek yemiş. Eve geldiğimde buna dair belgeler buldum. O da zaten bunu reddetmedi. Birkaç kez öğle yemeği yemişler. Hafta sonu buluşacaklarını öğrendim. Amy'yi kenara çektim ve bir karar vermen gerekiyor dedim. O adamla olmak istiyorsan git. Eğer bizi tercih ediyorsan bu görüşmelere bir son ver. Eğer bir kez daha mesajını yakalar, o adamla buluşacağını öğrenirsem bu iş biter. Amy doğum günü için bir arkadaşıyla tekne gezisine katılmış ve James'i davet etmemişti. Daha önce üç kez boşanmış olan Amy, akıl hastalığı geçmişine sahip olduğu için Tim'in velayetini alamazdı. Bu yüzden de çok korkuyordu. Amy üç kez intihar girişiminde bulundu. İlkinde arabasını bir tren rayına çekti ancak sonradan bunu yapamayacağını anladı. Bu olaydan bir hafta sonra psikiyatri koğuşuna yattı. Terapiler almaya, ilaçlar kullanmaya başladı. İkinci intihar girişimi James'le yeni tanıştığı döneme denk geliyordu. Olumsuz geçen bir iş görüşmesinden sonra umutsuzluğa kapıldı ve aracını bir uçurumun kenarına sürdü. otuz metrelik uçurumdan aşağıya düştü. Hipotermi geçirdi ve omurunu kırdı. Aylar sonra birçok garip ipucu ortaya çıktı. Amy'nin aracının arka tamponunda uzun ot parçaları bulunmuştu. Siyah hardal otu. Adli testler aracın nereye gittiği hakkında spesifik bilgiler verdi. Amy o gün saatlerce geniş, çakıl dolu bir yolda ilerledi. Daha sonra etrafta çok az ağaç olan çimenlik bir çayıra ya da tarlaya doğru sürdü. Bu andan sonra huş ve meşe ağaçları olan bir yerde ya da yakınlarda arabayı durdurdu. Muhtemelen burası Kuzey Illinois'daki bir yerdi. Ancak tam yeri hiçbir zaman bulunamadı. Birden fazla yöne açılan devasa bir kavşağın yakınında olduğu için tam bir yer söylemek mümkün değildi.
Bu otlar Tim'i birine teslim etmeye götürdüğü yahut cesedini gömmek için ıssız bir yer aradığı anlarda olmuştu. Ekipler bu ipucundan yola çıkarak Amy'nin gidebileceği bölgeleri üçgen şeklinde daralttılar. Ancak haftalar süren çalışmalar hiçbir sonuç vermedi. Bir diğer ilginç kanıt arabanın koltuğunda yatıyordu. Aracın arka koltuğunda Tim'in kanı vardı. Burada şöyle bir parantez açmak gerek. Babasının anlattığına göre Tim sık sık burun kanaması geçiriyordu. Bu kan bir burun kanamasından arta kalanlar olabilirdi ya da Tim'in son saatlerinden. Tim'in ailesi onun hala hayatta olduğuna ve gizlice başka bir aileye verildiğine inanıyor. Bunu destekleyen bazı kanıtlar da var. Amy'nin cep telefonu incelendiğinde yaptığı son aramalara göre Starlink'teki bir baz istasyonundan sinyal aldı. İncelemeler Amy'nin aylar önce bu bölgeye iki kez daha geldiğini ortaya çıkardı. Burası belki de Tim'in yeni ailesine verildiği yerdi. Amy aylardır bugünü planlıyor olabilirdi. Yasa dışı yollarla evladını henüz bilmediğimiz bir aileye vermiş olabilirdi. Ancak bu ne kadar mantıklıydı? Amy'nin ailesi o bölgede yaşayan hiç kimseyi tanımıyordu. Amy buraya yasa dışı evlat edinme görüşmesi için de gelmiş olabilirdi. Ya da Tim'i gömmek için ıssız bir yer arıyordu. Amy'yi tanıyanlar Tim'e zarar vereceğine ihtimal vermiyorlardı. Ancak Amy bir hastalığın pençesindeydi. Her şeyi yapardı. Amy'nin arkadaşı Jen. Oğlu Tim onun tüm dünyasıydı. İlk günlerde böyle bir şey yapacağını hayal bile edemezdim. Olayın üzerinden uzun bir zaman geçti. Artık Tim'in hayatta olduğunu düşünmüyorum. Kalbimin derinliklerinde Amy'nin onu incitecek bir şey yapacağını sanmıyorum. Mali kayıtlar Amy'nin seyahatten önce Tim'e yeni giysiler ve oyuncaklar aldığını gösteriyordu. Ama hiçbirisi ortaya çıkmadı. Diğer kayıp eşyalar arasında Amy'nin Wisconsin'den ayrılırken giydiği kıyafetler ve Tim'in örümcek adam sırt çantası vardı. Yıllar sonra Nisan iki bin on dokuzda Kuzey Kentucky'de yaşayan genç bir adam Tim Pitzen olduğunu iddia etti. Yetkililere uzun zamandır bir evde esir tutulduğunu, az önce evden kaçtığını anlattı. Ancak D N A örnekleri karşılaştırıldığında gerçekler ortaya çıktı. Yalan söylüyordu. Timmothy Pitzen'ın hikayesini basından öğrenmiş ve böyle bir yalan uydurmuştu. Gerçek adı Michael Rooney'di. Rooney, D N A sonucundan sonra yalan söylediğini kabul etti. Ailesinden kaçmak için böyle bir yöntem bulmuştu. Tim'in ailesi ise Tim'in ortaya çıktığını öğrendiğinde inanılmaz mutlu olmuştu. Daha sonra her şeyin bir yalandan ibaret olduğunu öğrendiklerinde yıkıldılar. Rooney aileden özür diledi. Her şey için çok pişman olduğunu dile getirdi. Tim iki bin on birden beri kayıp ve uzun zamandır ona dair bir iz yok.